Az önce bir tane video atmışımdır yüksek ihtimalle. Adı da iki yüz elli canlı oynamak. Bu da ikincisi oldu. O da görüşürüz deme, demeyi unuttum. Ve yanlışlıkla kapattım. Benim beynime vurayım ya. Şuna hala bakamadık. Tam lava bakamıyoruz. Baksanıza. Hala bakamıyoruz. Şuranın altında bak bir şey yok. Sanki. Görebiliyor musun lan aşağıda? Belki dipsiz bir kuyuya düşüyor. Sönmem lazım. Sönmem lazım. Sönünce gelmem lazım. Hemen söndüm. Mü? Yok, sönmedim. Ha, söndüm. Söndüm, söndüm, söndüm. Elmas bulmamız lazım. Elmas. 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 Elmas Bey var mısın lan Elmas? Elmas Bey, Elmas Bey. Benim adım Arda. Seni kasmam. Seni döverim lan örümcek. Yatak yapamaz ki, yatak yapamaz ki. Öldüremez ki. Öldür. Senin örümcek. Gel de sen de yanacaksın. Ben ölmüyordum. Sönünce gelmem lazım. Çok yanıyorum çünkü sizin. Geldim. E, e, iş çıktı. Hadi lan kazanım. Buradan kazanım. Aa, elmas bulduk. Elmas bulduk arkadaşlar. <gasps> Tuzak! Tuzak! Tuzak var! Tuzak var! <laughs> Elmasın görenin başına kötü şeyler geliyor. İnşallah lava düşmez ya elmas. Şöyle bakayım. Var mı lan elmas şu anda yok. Arkadaşlar elması bulduk. Kaç tane çıkacak acaba? Ölmesi öldük ben. Sen ölürsün lan ya. Lavda üstüme tek diyen kişi bence benim arkadaşlar. Minecraft tarihi lav yapabilmem için güzel bir kamera bulmam lazım. Eh, eh, güzel açık bir alan bulalım hemen şuradan. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen arkadaşlar. Kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Sen mi vuruyorsun lan bana? Aa, gel lan gel gel. Senin kafanı... Dur arkadaşlar ya. Bu bize sataşıyor. Bir vid... Bir video bitirtmedin değil mi? Bir video bitirtmiyorsun değil mi sen? Gel lan buraya. Ana video ayarlarına girdim. Video ayarlarının ellerim kapalı şu an baksanıza. Şu an buradayım. Ellerimi açayım. Ellerim nerede lan benim? El bize el gizleme. Eli lazım bana. Elim olmazsa neyi tutacağım değil mi?
Önden. Arkadaşlar burada videomuzun e, sonuna geliyoruz. E, elmas bulduk. Elmas bulduk ve iki yüz elli canla bu bölümü de bitirdik. E, ben bunu iki olarak yaptım. Hobey! E, nasıl yandım lan ben? <laughs> Şu an suyun onun içinde sanıyor ben ama değil. Bu da videomuzu bitiriyordu. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bye bye. Bye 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 bye.